Readings. It's not high enough to you know.
Hmm. Yes. Screen that when you send the message, okay.
Yes, yes.
We, we can show them. Bunu göstereyim size.
Yeşil yanıyor, sönüyor ya, o veriyi gönderiyor şu anda.
Gibilerinden bir geri bildirim alıyorlar.
But that doesn't anything on the screen.
E, e,
Yan çek şey. Tartıyla.
Bir saniye.
on bir dediler bize.
Morga park ettik arabayı.
on değil de on bir dediler.
Morgun önünde park ettik.
Nereye nereye?
Morga.
Şeyi oraya taşıdığınızda sinyal orada çekmiyor olabilir.
evet, yapmadım.
Hiç yapmadım.
Niye cihazdan mı korkuyorsun?
Çünkü yemediğimizi yapmadım ben.
Tamam. Peki nasıl ilaçları daha düzenli alıyorsun? Ee, değil mi?
Evet, ilaçlar güzel. Almasam zaten ayakta duramam.
Biliyorum.
Ee, biraz bir güvende hissettiriyor mu seni cihaz?
Çok, çok.
Hissettiriyor.
Ben artık acile gitmiyorum.
Evet. Evet. Sadece tansiyon odaklanması değil, tansiyonun düştüğünü bazen ya da kilo aldığını. Kilo alman demek ödem. Gelişini azaltıyor değil mi? Bu sefer başvuruyor acile ya da bize gelişimi başvuruyor.
Tabii çok azalttı. Çok şükür, çok şükür çok azalttı.
Tabii inşallah.
Önemli değil.
O zaman alakası yok.
Şu cihazlar da bağlanabiliyor.
Alo.
Onların da fotoğrafını çekecekseniz.
Sistem tansiyon ölçümü yapıyor, nabız, evet, nabız ölçümü yapıyor ve kilo ölçümü yapıyor.
Ve internete mi bağlı?
Ee, üzerindeki bir lokal sim kart var. O sim kart doğrudan e, internet bağlantılı. Hasta başka hiçbir şey yapmıyor. O direkt aldığı veriyi bize e, data olarak gönderiyor. O datayı değerlendiriyoruz ve datanın e, referans aralıklarımız var. Yani örnek tansiyon çok yükseldiğinde ya da çok düştüğünde, e, kilo artışı olduğunda, işte sıvı, vücut sıvı topladığında bunları hastayla e, hissediyoruz. Cihaz bize bu veriyi gönderdikten sonra hastayla iletişime geçiyoruz. Ve ilaç düzenlemeleriyle birlikte e, tedaviyi evde, yani hastaneye başvurmadan, e, işte hasta sıra almadan, hastane kapılarında çok yoğun bir zaman geçirmeden evde takip olmuş oluyor. Biliyorsunuz özellikle taşralardan ulaşım kolay olmuyor. Yani üç dört araç değişerek geliyorlar. Bunun maddi ve zaman kaybı boyutu var ve bu hastalara da maalesef en az bir, bazen de iki kişi eşlik etmek zorunda oluyor. Böylece hastanenin e, hasta yükünü de azaltmış oluyoruz. Polikliniklere tekrar başvuruyu azaltmış oluyoruz. Yurt dışında da yapılmış örnekleri var aslında ama e, öneriler var, yurt içinde yok. Şu an halihazırda böyle bir takip olan çalışma yok. Lokal olarak sadece değerlendirilmişti. Şu kadar hasta takip ettik, şu kadar hasta baktık, onların kiloları bakıldı diye. Bu sistem yurt içinde olmadı henüz. Sistemi Malcolm hocamız, e, yani elektrik elektronik mühendisliği ile birlikte koordineli tıp fakültesiyle ortak çalışmayla devam ettik. E, onlar hazırladı, bir yazılım yaptılar. Bu yazılımın, özellikle yazılım önemli zaten. Yoksa bir tartı cihazı ya da tansiyon cihazı ya da işte oksijen satürasyon cihazı temin etmek zor değil. Ama bu yazılımın olması ve bu yazılımla birlikte verinin işlenmesi aslında burada çok değerli bir şey.
Ve bu cihaza takibinde birçok cihaz modifiye edilebiliyor. Örnek veriyorum, şeker takip cihazı ya da oksijen satürasyon cihazı gibi cihazlar takılabilir, entegre edilebilir. Zaten biz de daha çok bu sistemi, yani insanların kullanımında basit gibi gözüken bir sistemin ne kadar faydalı olabileceğini değerlendirmek için bunu yaptık. Maliyeti de düşük bir e, sistem. E, iyi olacağını düşünüyoruz.
Çok büyük kolaylıklar sağladı. Ben e, Bafra'da oturuyorum. Çok sık acile gidiyordum. Şimdi kendimi buradan takip edebiliyorum. Ömer Bey de e, tansiyonu gördüğü zaman o da arayıp yardımcı oluyor. Anlatıyor bana yapacaklarımı. Çok memnunum. Bir seneye yakındır.
Bir seneye yakın.
Çok az geliyorum. Çok az.
Nereye geliyorsunuz?
Sadece e, rutin kontrollerde geliyorum buraya. Bafra'da da yine rutin kontrollerde gidiyorum tahlil yaptırmak için. Artık acile gitmiyorum.
Ya dün ben bir dışarıdaydım. Bana bir mesaj geldi. İşte tansiyonla alakalı, çok yüksek olduğuyla alakalı. O anda mesajı gördükten sonra doktorumuz Ömer Bey ile iletişimimize geçtik. Ne yapmamız gerektiklerini anlattı. Ona göre biz de aldık geldik. Bu hastanın ailesi açısından da çok güzel bir şey. Çünkü aklım annemde kalıyor sürekli ama o e, cihazlar kullandıktan sonra en azından kafam rahat ediyor. Nasıl? Cihaz kullanmadan önce kendim esnafım, annemi gün içinde ziyaretlerde oluyordum. Yani bulunuyordum. Kafamda hep o düşünce var. Çünkü kendisinde bayağı bir hastalık olduğu için. Ama şimdi kafam çok rahatladı bu cihazdan sonra.
Yaşarım, ben bir yıldır hastayım. Çok kötü durumdaydım yani, Allah razı olsun doktorumdan. Yani şimdi Allah'a şükürler olsun iyiyim. Bana cihaz ver, cihazdan beni takip ediyor. Onun için şimdi şükürler olsun Allah'ıma. Akşam bana benim kız telefon açtı. Anne dedi, sen de çok rahatsızmışsın dedi. Babam seni yarın hastaneye götürecek. Biz öyleden buraya geldik. Şükürler olsun doktorum çok iyi bir insan. Yani onun tedavisinden sonra ben iyi oldum yani. Çok kötü durumlar geçirdim yani. Çok rahatsız. Yani ölmek durumdaydım yani. Şükürler olsun doktorum çok iyi. Haftada bir sefer diyeyim yani üç gün dört gün geçmiyordu. Yani haftada üç gün veya iki gün yani çok rahatsızdım yani. Devamlı böyle rahatsızdım ben. Şimdi şükürler olsun iyiyim Allah'a şükür. Şimdi iyiyiz Allah'a şükür. Cihaz takıyoruz. Kilomuzu her şeyimizi biliyoruz onda yani.
Buraya bakabilir misiniz?